Beş kovan arıyla başladık. Hobi amaçlı. İşte evimizin yiyecek balı falan çıksın diye. Fakat bu iş artık bir hobiden çok hevese, hevesten çok aşka dönüştü.
Samsun'un Terme ilçesinde başlayan arıcılık hobisi Sivas'ın Ulaş ilçesinde tutkuya dönüştü. yirmi üç yıl önce ailesinin bal ihtiyacı için hobi amaçlı arıcılığa başlayan Yücel Toraman, bugünlerde siparişlere yetişmekte bile güçlük çekiyor.
Sivas daha bir başka bizim için. Buraya da bir alıştık ama gerçekten bitki örtüsü, endemik bitki örtüsü çok çok güzel, çok kaliteli bal oluyor. Hem koyuluk bakımından, kıvam bakımından, hem tat bakımından çok çok güzel. Mesela biz balımızı alıp farklı yerlere satıyoruz şu anda. Kayseri'ye, Artvin'e, İstanbul'a, Ankara'ya götürdüğüm, gönderdiğimiz ballarımız oluyor bizim. Kendi sattığımız ballarımız. Herkesten çok bir memnuniyet alıyoruz. Çok güzel rehası olduğunu söylüyorlar.
Acıyurt köyünde devlet desteğiyle kovan sayısını yüz seksenden dört yüze çıkaran Toraman, yıllık yedi ton bal üretiyor.
yüz seksen arıyla Sivas'a geldik, Sivas bölgemize. Acıyurt köyüne geldim, yüz seksen kovan arıyla. Fakat e, bu sayımızı dört yüze kadar yükselttik çok şükür. E, bundan şimdi e, bu, bu yılda ekipman desteğimizi aldık tekrardan. Allah razı olsun devletimizden. E, güneş panelimizi aldık. E, bal sağım makinemizi, bal sıralma tezgahımızı aldık. E, elli tane katlı kovan hibe desteğimizi aldık. elli tane propolis tuzağımızı aldık. E, bunlarla şu anda devam edeceğiz inşallah.